Erkekte nurlu yüzüyle kadın. Cennet nimetlerini sınırsız öne sermiş, Allah'ın emaneti ayet yazıyla kadın. Narin beşeri varlık kırılgandır dalları. Yüreği incinirse yüzde solar alları. İçi kan ağlasa da katar aşa balları, yuvanın temelidir duru özüyle kadın. Hele de düşmüş ise edepsiz bir kocaya, yer dayağı utanır belli etmez bacıya. Mum gibi eriyerek diş sıkar o sancıya, yanar ciğerden susar harın közüyle kadın. Çocuğa özgüveni savunmayı öğretir. Doğru olan her şeye güvenmeyi öğretir. Zor koşullarda sabrı, avunmayı öğretir. Eğitimde öncüdür tatlı sözüyle kadın. Anneler baş tacıdır, yürekteki cevherdir. Saygı sevgi duyulan en yüksek muteberdir. Birçok savaşta yiğit, yılmayan seferberdir. Tehlikeyi hisseder gönül gözüyle kadın. Ellerinde marifet, her işinde metanet. Değeri bilinirse yaşatır sana cennet. Ruhlarında asalet, duruşunda zerafet, bilmecedir çözene fikir teziyle kadın. Kutlu olsun bizlere sekiz Mart'tır günümüz. İnsani duygularla şekillenir genimiz. Şiddete karşı durup barış için yönümüz, yelken açar huzura şavkın hızıyla kadın. Yelken açar huzura şavkın hızıyla kadın. Teşekkür ederim, saygılar sunarım.
Meliha Hanım, teşekkür ederiz. Şimdi biraz sonra kadınla alakalı bir şiir de şurada defterimde bulabilirsem ben okuyacağım. Tamam.